Almanya'da milyonlarca, özellikle Türkiye kökenlilerin büyük merakla beklediği yeni çifte vatandaşlık yasası Federal Eyalet Temsilciler Meclisi'nde onaylandı sevgili izleyiciler. Bundesrat'tan yapılan açıklamaya göre Federal Meclis tarafından on dokuz Ocak'ta kabul edilen vatandaşlık yasasının modernizasyonu yasası Federal Eyalet Temsilciler Meclisi'nde onaylandı. Bunu duyurmuş olalım. Yasa imzalanması için Cumhurbaşkanı'na sunulacak. Alman hükümeti tarafından hazırlanan yasa tasarısı Federal Meclis'te on dokuz Ocak'ta iki yüz otuz dörde karşı üç yüz seksen iki oyla kabul edilerek yasalanmıştı. Alman vatandaşlığına geçmek için istenen yasal ikamet süresi sekiz yıldan beş yıla indirilecek. Alman vatandaşlığına geçmek isteyen kişinin ülkedeki yaşam şartlarına uyum sağlama konusunda okul veya mesleki başarısının bulunması, gönüllü çalışmalar yapması veya dil öğrenmek için özel çaba sarf etmesi gibi durumlarda bu süre üç yıla düşürülecek. Çifte vatandaşlık imkanı tanındığı için daha önce yürürlükte olan ve gençleri yirmi üç yaşına kadar ebeveynlerinin vatandaşlığı veya Alman vatandaşlığı arasında seçim yapmaya zorlayan opsiyon modeli tamamen kaldırılıyor. Almanya'da doğan çocuklar Alman vatandaşı olmasalar da ebeveynlerinden birinin en az beş yıl yasal olarak ülkede ikamet etmesi halinde Alman vatandaşlığı alabilecek. Alman vatandaşlığına geçmek isteyen kişinin kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin geçimini sosyal yardım almadan da sağlaması gerekiyor. Şartlardan bir tanesi de bu. İş gücü anlaşması kapsamında otuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar Federal Almanya Cumhuriyeti'ne ve sözleşmeli işçi olarak on üç Haziran bin dokuz yüz doksana kadar eski Almanya Demokratik Cumhuriyeti'ne gelen kişiler için vatandaşlığa girişte yapılan yazılı sınav zorunluluğu da kaldırılacak. Yahudi düşmanı, ırkçı, yabancı düşmanı veya başka insanlık dışı eylemlerde bulunanlar Alman vatandaşlığına kesinlikle alınmayacak. Alman vatandaşlığına geçmek isteyenler özgürlükçü toplumun değerlerinin yanı sıra nasyonel sosyalist rejimi ve onun sonuçları ile ilgili Almanya'nın özel tarihsel sorumluluğu olduğunu kabul etmesi gerekiyor. Ayrıca çok eşli olanlar veya anayasada yer alan kadın erkek eşitliğine aykırı davrananlar da vatandaşlığa alınmayacak. Yasanın resmi gazetede yayınlandıktan üç ay sonra yürürlüğe gireceği ifade edildi. Bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.